Merhabalar, bugün sizlere Dyson V sekiz Extra model elektrik süpürgesini tanıtmaya çalışacağım. Elektrik süpürgemizin kutu içeriğini incelediğimizde şu şekilde motor bar temizleme başlığımız, mini motor head başlığımız, kombinasyon başlığımız, aralık temizleme başlığı, mobilya altı adaptörümüz ve duvar askı ünitemiz bulunmaktadır. Ve tabii ki şu şekilde motor kısmımızın bulunduğu motor başlığımız bulunmakta. Şimdi elektrik süpürgemizin biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. kırk üç anti-tangle kanal, polikarbon kanallar saç ve evcil hayvan tüylerini silindir fırçaya dolanmadan hazneye gönderen bir özelliğimiz mevcut. Akustik kontrol özelliği, Dyson V sekiz kablosuz süpürge gürültü türbülansını azaltmak için akustik olarak kontrol edilir. Dyson Dijital Motor V sekiz özelliğimiz, yüksek Dyson emiş gücünü sağlamak için dakikada yüz on bir devire kadar dönmektedir. Tam yalıtımlı filtreleme özelliğimiz sıfır üç mikron kadar küçük mikroskopik partiküllerin yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzunu hapsetmektedir. altı hücreli yüksek enerjili batarya özelliğimiz mevcuttur. Elektrik süpürgemizin kullanım özelliklerinden biraz bahsedelim. Elektrik, elektrik süpürgemiz kolayca yükseklere ulaşır, hafif ve ergonomiktir. Yüksek yerleri bile temizlemekte kolaylık sağlamaktadır. El süpürgesine dönüşme özelliği vardır. Mobilya altı adaptörü ile alçak alanlara rahat erişim için süpürgenin bükülmesini sağlar. Süpürge borusunun açısını doksan dereceye kadar ayarlayarak mobilya altlarını temizlemek için tasarlanmış bir şu şekilde aparattır. Aralık temizleme başlığı ince kenarların ve ulaşılması zor alanların titizlikle temizlenmesi için tasarlanmıştır. Kombinasyon başlığı evimizde ve arabamızda kullanabileceğimiz ikisi bir arada fırça ve geniş ağızlı başlık farklı temizlik ve toz alma işleri arasında kolay geçişi sağlamaktadır. Bu elektrik süpürgesinde kire ve pisliğe dokunmadan hazne boşaltma, boşaltma özelliği bulunmaktadır. Boşaltma mekanizması tek bir hareketle tozu ve kiri boşaltır. Böylece hazneye dokunmamıza gerek kalmadan tozu ve kiri boşaltmamızı sağlamaktadır. Bu elektrik süpürgesi diğer muadillerine göre daha uygun fiyatlı bulunmaktadır. Bunun sebebi de tek başlık halinde satılmasıdır. Tek başlık halinde satılanlar biraz daha pahalı, yaklaşık bir iki bin lira gibi bir fark bulunmakta. Bunların özellikleri tek başlık olması, fakat emiş özellikleri olsun, kullanım özellikleri olsun, fiyat performans oranı yüksek bir ürün. Evet arkadaşlar, şimdi de süpürgemizde toz haznesinin nasıl boşaltıldığını görelim.
Evet, şu şekilde tek bir hareketle üstten düğmeye, düğmeye asılıyoruz ve yukarıya doğru asıldığımız zaman görüldüğü üzere aşağıdan toz ve kirli kirler boşalmış durumda. Çok kolay bir şekilde toz ve pisliğe temas etmeden süpürgemizi boşaltmış olduk. Evet, görüldüğü üzere süpürgemizi boşalttık ve ortaya çıkan kirler bu şekilde. Çok küçük toz parçacıklarını bile yüksek emiş gücüyle süpürgemiz çekmiş durumda. Şimdi süpürgemizin nasıl çalıştığını, hangi butona basarak çalıştığını görelim. Evet, şu arkada bulunan butona bastığımız zaman süpürgemiz görüldüğü üzere çalışmaya başlıyor. Ve sesi duyuyorsunuzdur. Süpürgemiz çok sessiz şekilde, rahatsız edici olmayan bir ses miktarıyla çalışmaktadır. Evet, bence ürünümüz bir fiyat performans ürünü. Gerçekten fiyatına göre çok güzel bir ürün. Tabii üst modelleri bulunmakta bunun. De, biraz önce de bahsettiğim gibi başlık sayısının artışına göre fiyatlar da artmakta. Bence bu ürün yeterli bir ürün. Fiyatına göre de çok güzel bir ürün. Herkese tavsiye edilebilecek bir ürün olarak değerlendirmekteyim. Alacak olanlara faydası olması açısından bu videoyu çekmek istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.